Merhaba arkadaşlar. Bugünkü Laravel dersimize Router Controller Blade yapısı ve bunların aralarındaki bağlantılarla devam ediyoruz. Öncelikle Sublime Text programında projemizi açalım arkadaşlar. Tabi diğer yandan komut satırımızı da açalım arkadaşlar. En son kaldığımız yer zaten burasıydı önceki derste. Linkler arasındaki ilişkiye bakmıştık arkadaşlar. Şimdi e, route'la controller arasındaki ilişkiyle devam ediyoruz. E, bunun için ben e, route'ların tamamını şöyle arkadaşlar kaldırıyorum. Hatta index adında bir blade oluşturmuştuk. Onu da siliyorum. Ta, e, tamamen baştan başlıyorum arkadaşlar. Öncelikle bir route e, oluşturacağım arkadaşlar. Şöyle e, route diyelim. E, burada get fonksiyonunu kullanacağız bu şekilde arkadaşlar. E, ama e, bu ana dizine e, slash dedikten sonra e, fonksiyon yerine ve buraya bir e, array ekliyoruz arkadaşlar. Hatta sadece array yazmamız e, yeterli olacaktır. E, S değişkenini tanıtmamız yeterli olacaktır arkadaşlar. E, ve e, ismine index e, dedikten sonra arkadaşlar bir virgül yapıyoruz. Bir de uses adında bir e, değişken tanımlıyoruz arkadaşlar. Şöyle pardon. E, bunun adı da arkadaşlar şöyle e, açalım tırnağımızı. E, home controller e, diyorum ben bunu arkadaşlar. Sonra at index diyoruz. Tabi burada her ikisine de index vermiş olduk ama buradaki index home controller'ın içerisindeki ilk fonksiyon, yani oluşturacağım bir fonksiyon. Buradaki index ise şuradaki U R L'yi temsil ediyor. Buraya uzun U R L'ler e, yazarsak arkadaşlar ya da e, işte değişken, farklı değişkenlerin e, uğrayacağı U R L'ler eklersek bunu kullanmak yerine doğrudan doğrudan bu U R L'ye e, erişebiliyoruz arkadaşlar. Yani burası U R L'yi temsil ederken burası da home control içindeki e, fonksiyonu temsil ediyor arkadaşlar. Şunlar fazla olmuş. Şurayı kaldıralım.
Şu şekilde ayarlamış olalım arkadaşlar. Şurayı da şöyle alalım. Evet. Yani arkadaşlar demek ki benim home controller isminde bir fonksiyona, e, P H P dosyasına ihtiyacım var. Bu kontrol, bunu controller'a sağ tıklayıp, yani şöyle, e, app'in içerisindeki H T T P'nin içerisindeki controller'a sağ tıklayıp, e, yeni bir, e, dosya alıp P H P verip, yani home controller P H P deyip yeni bir dosya oluşturabilirim. Ya da P H P'nin bize kazandırdığı bir özellik var arkadaşlar, komut satırımızla ilgili. Onu kullanabiliriz. Hatta alıştıktan sonra onu kullanmak çok daha mantıklı ve hızlı oluyor. P H, yani P H P Artisan olarak geçiyor bu. Bununla dosyalarımızı, veri tabanı dosyalarımızı, e, oluşturmak daha son derece faydalı. O yüzden şimdilik ben, e, onu seçiyorum. Bu arada, e, Vagrant'ı başlatmamışsak arkadaşlar, e, pardon, e, Vagrant up yazıp, e, Vagrant'ımızı başlatmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu dikkat edin. Vagrant up yapıp Vagrant'ı başlattıktan sonra, e, işlemimize devam edeceğiz. Ama tabii ki de W, e, klasörümüze geçmemiz lazım. C D W dedim ve bunun buradan, e, C D, e, Home State deyip, e, Home State klasörüne geçtikten sonra Vagrant'ı, e, aktif edebiliriz. Şu şekilde Vagrant up yazıyoruz ve Vagrant'ımızı aktif hale getiriyoruz arkadaşlar. E, daha sonra Vagrant S S H diyerek sunucumuza bağlanalım arkadaşlar. E, şu ibareyi gördüysek, e, muhtemelen bağlantı sunucuya bağlanmışızdır arkadaşlar. Hemen L S diyerek şurayı küçülteyim. E, öyle şöyle ortaya alayım arkadaşlar. Daha rahat görebilirsiniz. L S diyorum. E, W W W proje klasörüm geldi. E, C D W W W diyerek içerisine girdim. E, burada şöyle L S deyince, e, bir tane projem var. O da Lara, e, Laravel arkadaşlar. Bunun içerisine girmem gerekiyor. Hemen C D Laravel dedim ve Laravel'in içerisine girdim. E, proje ile ilgili artisan komutlarına bakacağız. Şöyle L S dedik. E, Öncelikle P H P artisan is diyelim arkadaşlar. E, artisan is diyelim. E, P H P Artisan'la uygulayacağımız e, komutları e, görelim. E, yanlış yazmışız. Ne yazmışız? E, ist yazmışız. List yazalım arkadaşlar. Yani P H P e, artisan e, list diyelim ve e, <clears throat> e, evet, şimdi geldi. Bunları, bu komutları zaman zaman kullanacağız. Bunlar P H P Artisan ile ilgili kullanabileceğimiz Laravel'in bize sağladığı komutlar. E, bunları e, yeri gel-, geldikçe zaman zaman kullanacağız. Yani P H P Artisan bize komut satırından e, proje yönetimi sağlıyor bize bir nevi. E, modelleri, controller yapılarını e, oluşturuyor. Veri tabanı dosyalarını, e, migration'ları oluşturmayı sağlayan, e, bizim projemizi yaparken, hazırlarken oldukça kolaylık getiren bir sistem diyebiliriz arkadaşlar. Öncelikle bizim amacımız controller e, oluşturmak olduğuna göre arkadaşlar buradan e, make controller komutunu kullanacağımızı anlıyoruz arkadaşlar. E, hemen kullanalım. P H P e, artisan diyorum. Make iki nokta e, controller e, diyorum arkadaşlar. E, buna da controller adını vermem gerekiyor. Şöyle zaten home controller'dı e, benim e, klasörümün adı. E, ismini verdim ve tamam, enter diyorum. E, evet, controller dosyam geldi. Zaten buradan da oluştuğunu görebiliyorum arkadaşlar. Sağladığı avantaj böyle standart komutları hemen karşımıza getirmesi şu şekilde. Bu da bizim için bir avantaj. Hemen hızlı bir şekilde kodları oluşturdu. Şimdi demek ki Home Controller'ın içi-, içindeki ben index versiyonunu çalıştırmak istiyorum. Bu yüzden Home Controller'a gelip ilk oluşan, e, oluşan class'ımın içerisine index fonksiyonunu oluşturmakla başlayabilirim. Şu bölüme fonksiyonlarımızı oluşturalım arkadaşlar. Bir e, public fonksiyon olsun. İsmini verelim. E, pardon. E, function diyelim arkadaşlar. E, index diyelim. Doğrudan e, standart bir fonksiyon oluşturur gibi fonksiyonumuzu oluşturalım. Bu da e, hızlı bir şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Doğrudan direkt e, return veriyorum.
E, yapacağım işlem arkadaşlar, e, route bölümünde yaptığım işlemle neredeyse aynı. Yani view fonksiyonunu kullanarak hemen bir e, blade'i yön, yönlendirme yapacağım. View olarak öncelikle yönlendireceğim alanı seçeyim arkadaşlar. E, view klasörüm e, resource'un içerisinde, yani şurada arkadaşlar. E, yeni bir klasör oluşturalım e, buraya arkadaşlar. E, bu sefer doğrudan view dizinle değil de arkadaşlar şöyle e, view'imize şöyle, pardon, kapatayım. Sağ tıklayıp new folder dersek yeni bir klasör oluşturalım içerisine. Örneğin e, ismi home olsun arkadaşlar. Homes, yani ana sayfa dosyalarının olduğu klasör olsun arkadaşlar. Bunun içerisine de yeni bir e, dosya oluşturuyorum. Dosyamın adı e, index nokta blade nokta P H P olsun. Kaydedelim hemen arkadaşlar. Şimdilik içeriği kalsın. Amacım bu indekse yönlendirmek zaten arkadaşlar. Ee, bir klasör yönlendirmesi yaptığım için klasörüm e, home klasörü. Klasörün içindeki dosyalara erişebilmek için arkadaşlar nokta kullanabiliyoruz. O yüzden nokta yaptım ve e, index dosyasına erişeceğim ve doğrudan bu dosyayı açmış e, olduk. Buna şimdi e, index e, sayfası diyebilirim e, sonuçlarını görebilmek için bunu kaydettim arkadaşlar. E, Home Controller'da tamam. E, web de tamam. Şöyle kaydediyorum. Dolayısıyla ben ana projemdeki ana sayfaya geldiğimde doğrudan e, Home Controller'daki index e, fonksiyonu çalışacak. Home Controller'daki index fonksiyonu da beni direkt beni Home'daki indexle bağlantılı hale gelecek. Oradan da bu yazı çıkacak arkadaşlar. E, şöyle arkadaşlar, hemen e, tarayıcımızdan Laravel testimizi açalım, bakalım hatamız var mı diye. Hemen Laravel test diyorum arkadaşlar. İçerisine giriyorum. E, syntax'la ilgili bir hata verdi arkadaşlar. E, public ile alakalı bir hatadan bahsediyor. E, hemen girelim, onu düzeltelim arkadaşlar. Şurada indeksi yanlış yazmışız sanırım. Şöyle kaydettim. Tekrardan yeniliyorum.
Ee, bakalım hatamız var mı diye arkadaşlar. Burası tamam arkadaşlar. Bir de web P H P'ye bakalım. Şuraya e, uses diyelim arkadaşlar. Kaydedelim. Tekrardan bir yenileyelim. Bakalım hatamız devam edecek mi? E, bir hatamız daha görünüyor. Şöyle hatalarımıza baka baka ilerleyelim arkadaşlar. E, şurada parantez fazlamız var. Şu şekilde parantezlerimizi ayarlayalım. Sintaks hataları arkadaşlar e, genellikle yani şu syntax error'lar ya bir harfi yanlış yazmışsınızdır ya bir parantezi eksik koymuşsunuzdur. Evet, burası da tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herhangi bir hatamız kalmadı. Ee, ve beni indeks sayfasına yönlendirdi arkadaşlar. Zaten buraya biz indeks sayfa yazmıştık. Ee, yani doğrudan e, route'tan bağlanıp e, controller'ı da controller'a ulaştı arkadaşlar. Controller'da biz e, homes index demiştik. E, şurada view klasörün içerisine homes diye bir e, klasör oluşturmuştuk. Onun içerisindeki indekse ulaş dedik. Onun içerisindeki index blade de buradaydı arkadaşlar. İçerisine index sayfasına hoş geldiniz yazalım hatta. Hoş geldiniz diyelim. Şöyle kaydedelim. Yeniden başlatırsak arkadaşlar indeks sayfasına hoş geldiniz yazısına e, ulaşıyoruz arkadaşlar bu şekilde. Yani bu üçü arasında genellikle kullanacağımız bağlantılar bu şekilde olacak. Tabi veri tabanı dersine geldiğimizde controller'da daha çok model bağlantıları yaparak veri tabanından veri çekme işlemleri de yapacağız. Ama bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Ne yaptık? Ee, web ile controller arasındaki bağlantıyı sağladık arkadaşlar. Onu nasıl yaptık? Yeni bir route yaptık arkadaşlar. Direkt array dedik ve e, bir e, home controller diye bir e, controller'a, <clears throat> yani şu H T T P'nin içerisindeki controller'a e, home controller P H P diye bir dosya açtık arkadaşlar. E, bu home controller P H P'yi e, git beş ile çektik. Git beş ile çektiğimiz zaman arkadaşlar bu kodlar içerisinde hazır olarak geliyor. Yani yazmakla uğraşmıyoruz. E, bunu çektikten sonra dedik ki e, bir fonksiyon oluşturduk. E, aynı burada geçtiğimiz derslerde e, route işlemini yaptığımız gibi return view dedik ve e, homes klasörünün içerisindeki index çeksin dedik. İndeksimiz de buradaydı ve ekranımızda göründü. Bu dersimiz de burada bitti arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.